Diğer bir mikrofonum şöyle Saramonic'in shotgun mikrofonu var. Bu da yine fiyat performans ürünü diyebilirim. Bunu nerede kullanıyorum? Bunu doğada, doğa çekimlerinde o doğanın seslerini, kuş seslerini, işte derenin sesini, doğada artık ne varsa detay sesleri almak için kullanıyorum ve oldukça da memnunum bundan. Ciddi anlamda güzel ses alıyor. Bu mikrofonun amacı zaten detay sesleri alabilmek. Doğada mesela bu yaka mikrofonları gibi değil. Yaka mikrofonlarında sadece sesimize, kendi konuşmamıza odaklanıp dış sesleri fazla istemediğimizden, o konuşmalara yönelik sesleri aldığımızdan dış sesleri fazla alamıyoruz yaka mikrofonlarıyla. Bize detay sesler lazım olduğunda mesela doğanın o halini, doğal halini olabildiğince güzel yansıtmak adına bu mikrofonu kullanıyoruz. Mesela kuş seslerini güzel, o doğanın o ambiyansını, o doğallığını gerçek manada yansıtabilmek için bu mikrofon, shotgun mikrofon gerçekten çok çok işimize yarıyor.